Merhabalar, ben Murat Bil, bakım danışmanı ve yağlama eğitmeniyim. Bugünkü video konumuz saf kesme yağları. Kesme yağlarının özelliklerinden, kullanım alanlarından bahsedeceğiz ve kesme yağı kullanan 7 tane ekipmandan taze taze aldığımız numuneleri dijital mikroskopta inceleyeceğiz. Neden böyle bir inceleme gereği duyduk? Çünkü ekipmanlarda kullanılan kesme yağının kalitesinden şüpheliyiz ve daha kaliteli bir kesme yağına geçmek istiyoruz. Önerilen birkaç kesme yağı var. Onları ekipmanlara koyup o yağlarla işlenmiş parçaları da alıp aynı bu şekilde mikroskopta inceleyeceğiz. O zaman kesme yağlarının farkı daha net ortaya çıkacak. Öncelikle biz kesme yağını niye kullanıyoruz? 3 temel kullanma amacı var. Birincisi soğutma. Metal metale değmesi yoğun olduğundan dolayı sıcaklık artışı olmakta ve kesme yağının bu sıcaklık artışını bünyesine alarak sıcaklığı düşürmesini bekliyoruz. İkincisi ise parçaya talaş yapışmasını engellemesini istiyoruz. Çok ince toleranslarda parçalar işlenmekte. Bu parçalardan çıkan talaşların parçaya yapışmasını istemiyoruz. Yağın bu talaşları da parçadan uzaklaştırmasını istiyoruz. Üçüncü olaraksa kesme yağının tezgah devrini ve ilerleme hızını arttırmasını istiyoruz. Kesme yağlarının kullanıldığı ekipmanlarda bazen bu yağ hidrolik yağ olarak da kullanılabiliyor. Kesme yağlarının viskoziteleri 40 santigrat derecede 10 sensitokla 46 sensitok arasında gidip gelmektedir. En çok kullanılan kesme yağları genellikle 22 viskozite civarındadır. Geçtiğimiz videolarda madeni yağlara katılan katıklardan bahsetmiştik. Kesme yağlarında bu katıklar çok önemli rol oynamakta. Kesme yağlarının kesinlikle köpürmesini istemeyiz. Tazikli bir şekilde parçaya çarpıyorlar. Köpük oluşturmamalı. Yağ sisi dediğimiz dumanı kesinlikle kesme yağları oluşturmamalı. Kullandığımız kesici takımları korumalı ve bu kesici takımlar ve parçalarla uyumlu olmalıdır. İşlediğimiz parçadan çıkan üründe kesinlikle leke bırakmamalı. Ürünü net görebilmemiz için şeffaf olmalı ve oluşabilecek yüksek sıcaklıklara karşı mukavemetli olmalı. Yani film tabakasını korumalı. Bunu da hidrolik yağlar eğitiminden hatırlarsınız. HVI yani yüksek viskozite indeksi ile kesme yağları sağlıyorlar. Peki kesme yağları hangi işlemlerde kullanılıyor? Paftalama, diş çekme, diş açma, frezeleme, dişli tıraşlama, broşlama, kesme, otomatik tornalama, delik delme gibi işlemlerde kesme yağı kullanılmaktadır. Şimdi dilerseniz 24 Mart'ta 7 tane ekipmandan aldığımız parçalara dijital mikroskopla bakalım. Ekran kaydını başlatıyorum. Evet, Mikroskopumuz çalışıyor. Dediğim gibi bu parçaları işlemede kullanılan kesme yağını diğer kesme yağlarıyla kıyaslamak için bu uygulamayı yapıyoruz. Birinci ekipmandan aldığımız örnekler, iki tane örnek aldık. Bu arada uzaklaştırılan talaşlar demiştim. Şurada size talaşa örnek göstereyim. Kamera zoomlar mı bilmiyorum. Parmağımın ucunda şöyle mikroskopla göstereyim size. Şu parçayı oluştururken çıkan talaş. Gördüğünüz gibi talaş bu şekilde. Ufacık bir talaş. Ters çevirebiliyor muyum? Ters çevirdim. Gördüğünüz gibi bu talaşları parçadan uzaklaştırmasını istiyoruz kesme yağının. Şimdi dilerseniz parçayı inceleyelim. Alüminyum. Gözle bakıldığı zaman bile bazı talaş parçalarının zedelediklerini görebiliyorum. Ama gene de mikroskopla size göstereyim. Gördüğünüz gibi parçalarda talaş parçalarını yağ uzaklaştıramadığı için veya kullanılan yağ çok çabuk kirlendiği için parçalarda böyle lekeler, böyle aşınmalar yapabiliyor. Bu yeni çıkmış bir parça. Burada da var. Diğerine bakalım. Birinci ekipmandan aldığımız diğer numune. Evet, talaş parçalarını görüyorsunuz. İçinde olan talaş parçaları gözüküyor. Şöyle dişleri, içerideki dişler. Ufak ufak talaş parçaları var. Bunları uzaklaştırması gerekiyor. Kesme yağından beklediğimiz özelliklerden birisi. Tabii bunlar mikron seviyelerinde inceleniyorlar. Mesela burada şöyle yakınlaştırayım. Lekeler var. Şimdi bu lekelere bakalım. Lekelere yakından baktığımızda böyle gözüküyor. Aslında böyle lekelerin de oluşmasını istemiyoruz. Şöyle çizikler. Gördüğünüz gibi.
Parça işlenirken oluşan çizikler. Şimdi ikinci ekipmanın diğer parçasına bakıyorum. Bunda da aynı şeyler var. Şimdi birinci ekipmanın parçalarında böyle bir problem yok. Gayet net çıkmışlar ama ikinci ekipmanın parçalarında şöyle de görüyorsunuz. Görüyor musunuz bilmiyorum ama çizgiler çıkmış. Şimdi üçüncü ekipmanın parçasına bakıyorum. Gözle görülür herhangi bir şey yok. Mikroskopla baktığımız zaman tabii parça üreticileri, yani ekipman sahipleri bunları daha iyi inceliyorlar, daha net inceliyorlar. Bizimki biraz daha amatör. Üçüncüde de pek bir şey yok. Birincide çok bariz bir şekilde hasar gördük. Üçte hiçbir şey yok. İkincinin de kenarlarında şeyler gördük. Şimdi dördüncü ekipmanın parçası farklı. Bu parçaya bakalım. Şöyle ilk önce parçayı göstereyim size. İşlenilen parça bu da alüminyum. Evet, gördüğünüz gibi lekeler mevcut. Ekipmanlar çok ince toleranslarla çalışıyorlar. Ve bu toleransları yakalamak için kesme yağı çok önemli bir rolde. Görüyorsunuz. Lekeler. Biz bunların önüne daha kaliteli bir kesme yağı kullanarak geçmeyi planlıyoruz. Değişikliği yaptıktan sonra önerdiğimiz kesme yağıyla üretilen parçaların da böyle çıktılarını alacağız ve inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi parçalar fena. Evet, dördüncü ekipman böyleydi. Beşinci ekipman bakır. Bu arada bakırın üzerindeki parçalardan da size örnek göstereyim.
Şurada talaş, bakırın talaşından size örnek göstereyim şurada. Bıraktım. Böyle. Bu bakır talaşı. Şurada da görebiliriz. Daha net görebileceğiz mi acaba? Şöyle yağla beraber bakır talaşı görüyorsunuz. Şimdi parçaya bakalım. Şurada mesela büyük bir talaş var. Bu talaşlar işte parçayı aşındırıyor. Tabii kesme yağın performansı da sadece talaşlarla ölçülmüyor. Bu gördüğümüz lekeleri de yapmaması gerekiyor. Şöyle üst kısmına bakalım. Düz olan kısım üst kısmı çünkü. Çok ufak, çok çok ufak pürüzler var. 5. ekipmanda kullanılan kesme yağında. Şimdi buna bakalım. Gördüğünüz gibi çok ufak pürüzler var. İç tarafı çok pürüzsüz gözüküyor. Alabileceğim mi bilmiyorum iç tarafını ama iç tarafı inanılmaz pürüzsüz gözüküyor. Bence böyle olması gerekiyordu. Bakalım yakınlaştıracak mı? Evet. Evet, yakaladı. Şu an içini, yani şurayı görüyorsunuz. Parçanın iç tarafı.
Beşinci ekipmandan çıkan parça da böyleydi. Şimdi 6'ya bakalım. Şurada bir talaş parçası daha var. Talaş parçasını göstereyim size. İşte bunlar parçayı maalesef çiziyor. 6. ekipmanda şöyle bir parça çıkıyor. Böyle bir parça üretiliyor. İnce işçilikli bir parça. Üst kısmında gözüme batan hatalar var. Şöyle göstermem gerekirse üst kısmını gösteriyorum şu anda. Gördüğünüz gibi hatalar var. Alt kısmına bakıyorum şu anda. Parçanın altına. Evet. Yüzeyi pürüzsüz olarak gördüğümüz yüzeyi bu şekilde. İkinci parçaya bakıyorum. İkinci parçada da aynı yerde hata gördüm. Şöyle üst kısmında. Alt kısmında da şöyle yüzeyini göstereyim. Yüzeyi de böyle. Kesme yağı performansı. Şimdi 7. parça en büyük parçamız. Bu da bakır. Bakırı işlerken ne tür problemler yaşamışız kesme yağıyla. Bir bakalım. Parçamız bu. İçinde talaşlar var. Evet, yüzeyine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi zedelenmeler var.
Şöyle bakalım. Buraya bakalım. Gayet düz gibi gözüküyor. Ufak ufak zedelenmeler var. Mikron bazında zedelenmeler. Şöyle bir yüzeye daha bakalım. Bunlar tamamen talaşlardan kaynaklı olan hatalar. Diğer parçaya bakalım. Bu parçada ufak problemler var. Gözle görülebiliyor zaten. Şöyle kamera görür mü? Gördüğünüz gibi düz olan yüzey burası. Yani düz olarak gördüğümüz yüzey diyelim. Diğer tarafı çevireyim. Talaşların aşındırması. Şu baktığım yüzey şöyle. Dediğim gibi talaşlar parçada başa bela. Şöyle bir talaş parçası göstereyim size. İşte bakır talaşı. Başa bela. Evet, parçalar böyleydi. Hedefimiz kesme yağını daha kaliteli bir kesme yağı ile değiştirip bu parçaların performansına bakmak. Bu ekipmanlardan çıkan parçaları alarak tekrar burada dijital mikroskopla inceleyeceğiz ve ardından bunun performansını eski yağla yeni yağın performansını kıyaslayacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kesme yağları hakkında sizi bilgilendirebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.